Şimdi dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin listelerinde yönetici olarak seçilmiş milletvekillerinin biri hariç tamamı aylar önce partimizden ayrılmış insanlardır. O dönem ayrılışlarıyla alakalı değerlendirmede bulunurken de olumsuz herhangi bir beyanda ben bir beyanı dile getirmedim. Ben her zaman özen gösteririm. Çünkü siyasi partilere mensup insanların almış oldukları oylarla seçildikleri, yani seçildikleri partiye verilmiş oylarla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev deruhte ettiklerini de ifade ettim. Bazı ayrılıkların bizim açımızdan bakıldığında özgürleşme olarak tanımlanması muhtemeldir. Yani ama ortaya çıkan algıya baktığınızda sanki o arkadaşlar dün Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katılmış gibi gösteriliyor. Demokrasilerde vatandaşın kullandığı oy namustur. O namusu koruyacak olan da siyasetçinin namusudur. Benim kimsenin siyasi namusundan mesul olmadığımın öncelikle bilinmesini isterim. Altını çizerek söylüyorum bunu. Ayrıca aldıkları oya ihanet edenlerin yeri demokrasiye ve demografiye ihanet edenlerin yanıdır. Hiçbir kuşkuya yer yoktur ki aslında bir bakış açısıyla tencere yuvarlanmış kapağını bulmuştur bana göre. Ayrıca bende hiçbir rahatsızlık da yaratmaz. Bu sorunuzu bir başka yönüyle ele aldığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin insan kaynakları noktayı nazarından bir değerlendirmede bulunma ihtiyacı da doğal olarak hasıl oluyor. 25 yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi'ne emek verenlerin partinin Merkez Karar Yönetim Kurulu'na seçilenlere nasıl baktıkları da benim açımdan ziyadesiyle önemlidir. Siyasi sığınmacı çadırına döndürülmek istenmesi hususuna benden çok Adalet ve Kalkınma Partisi'ne 25 yıldır emek verenlerin cevabı aslında önemlidir ve kamuoyu bunu merak etmektedir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin insan kaynakları tükenmiş, İYİ Parti'den istifa etmiş Adalet ve Kalkınma Partisi'ni siyasi bir sığınma çadırı olarak görenlerin şayet orada yer bulmuş olmaları hali benden daha çok Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bu zamana kadar emek sarf edenlerin cevabını aradığı bir soru olsa gerektir diye düşünüyorum.